Ersin bak alanı düşünmemiz lazım ha. Bu alan önemli.
Tamam.
Aa şu tepe çok iyi ha.
Yapma be. Bekle. Memo gitmedi değil mi?
Ben gittim.
Ha, sen görebilecek misin orayı? Şunun kapısını bir kırayım ya.
Şu an var ya kişi görüyorum.
Abi koşuyor abi.
Kapı kırık galiba ama bug'lı. Çıktı mı Ufuk, ne yapıyor?
Şurada şurada. F2 attığım yerde biri abi. Cover'da. İkisi de solda.
Alana gelmek zorundalar. Benim yerim iyi. Ben buraya kamufle oldum. Aa adam açık.
Ya o gözükmüyor ya.
Aa, girmiş.
Yunus orada onun bir arkadaşı daha var biliyor musun?
Ya ben onu kulübe sandım ha. Baktan gözüküyor dedim ya.
Kulübe de var hala duruyor kulübedeki.
Ama arkada gelebilir ha. Şu tepe gelirse bize sıkıntı çıkar.
Tepe gelsin hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi alan kapanınca biz rahatlayacağız burada.
Ufuk.
Oy 23 kişi ha. Bu maçı alma imkanımız bayağı yüksek.
Koşturacaklar ha.
556'ın kaç tane var Yunus?
128.
Ha.
Baygın abi o.
Atarım yarısını. Al. Yakın temas oynayacağım da. Öyle gibi.
Diğeri hale geçmedi. Hayır.
Bagele gidiyor.
Bin bin. Gidiyoruz.
Bak bak yere gidiyor ha.
Let's go. O da mı kulübü?
Headshot'ı var.
Heh, tamam gördüm onu.
Aa o taranıyor herhalde.
Yunus canı yok o adamın.
Kaldırmış abi adam bu arada.
Allah.
Ersin abi. Koşacak.
Ciddi misin?
Kanka şuraya baksana. İki var. Memo.
Aa koşuyor koşuyor. İkisi de koşuyor.
Alın lan kanka onları.
Memo bak bir hala.
Bir baygın.
Burada adam var üstte beyler. Üstünüzde adam var Ersin. Kaç oradan Ersin, kaç oradan. Adam var kulübede.
Bir dakika. Aynen. Beni vurdu. Sorun yok ama sis var mı?
Görüş açısı var mı? Aa çok yakın sana.
Benim kilim gelmedi mi ya?
Baygın. Senin üstündeki baygın.
Tamam, sis var mı?
Siz geliyorum. Ufuk. Araçla kapatabiliyor musun?
Attım.
Smokladım.
Alan şurası. Yakın.
Aa ben alana geri dönüyorum. Ufuk seni kalsın ben korurum buradan.
Memo üstümdeki adamı sen nasıl görmedin lan?
Arkandayım. Kanka sıktım. Full ona sıktım zaten. Yeni geçtim ben buraya.
Abi drop almak serbest mi?
Benim kili çaldılar değil mi ya? Alabilirsin galiba ya.
Kilo aldım.
Ya da alma Ufuk. Dur, oyun sonu gelmiş ya. Boş ver, hiç dokunma ya. Şu oyunu bitirelim.
Abi çıkalım istersen.
Tamam sen çık.
Burada baygın var.
Sen çık, ben geliyorum.
Gel abi araç temiz.
Burada kill var mı? Ona bakacağım ben.
Tamam.
Git sen, ben geleceğim.
Abi gelirken bir şeyler de getir. Ya.
Adam bana bakıyor, sıksam sıkmasam arasında kaldım. Şurada bir yerde bak. O sis kalkınca adam gözüküyor.
Ay beyler.
Evet abi.
Birinin bana geçebilme ihtimali var mı? Burası temiz.
Geçsene Ufuk.
Çok temiz hem de.
Bekle.
Ben araçla gidiyorum Yunus.
Tamam ben kesiyorum seni.
Kanka kulübeyi rahatsız etsen Ersin biraz.
Aynen bomba atıyorum.
Adam araca bindi. Araca bindi. Tekrar bindi. Gel Yunus.
Arka direkt öldü sol taraf.
Yunus geldi kanka, kaldırıyor seni.
Evet, burası çok iyi. Ha Ufuk.
Adam mı geldi? <laughs>
Yunus kaldırıyor mu?
556 versene kanka.
Kaldırıyorum. Abi son şeyler de.
Ay.
Aa.
Araçla çıkıyor.
Hani araçta çıkıyor da.
Ersin abi sana geliyor 20 kişi.
Biliyorum biliyorum.
Canı yok ha adamın.
Sisledim. Geziyor geziyor. Sol altta.
Abi bir daha bayılma.
İndiler, gördüm adamları. Sorun yok, sorun yok. Alabiliyorsun. Alabiliyorsun. Aldım beni kardeşim. Ama siz atsan Ufuk.
Abi siz git.
Tamam süper.
Nasıl?
Helalsin.
Aracı patlattım. O ölmedi.
Biri alana gitti herhalde. Değil mi? Üstten sıkıyordu sanki.
Ben öldürmedim bu arada. Sondaki alan öldü. Son adam olduğunu bilsem vuruyordum ha.
Helal be.
Onun solda da var ya.
Helalsin.
Vuraydın hainsin.
Son adam olduğunu bilmiyordum.
Evet.